Ankara'dan herkese selamlar. Tarifimiz için dört adet orta boy elmanın kabuklarını soyalım. Kabuklarını soymuş olduğumuz elmaları rendeleyelim. Rendelenmiş elmaların üzerine beş yemek kaşığı toz şeker ilave edip ocağın üzerine alıp kendi suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Suyunu salıp çeken elmaların üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ilave edip karıştıralım. Yarım çay bardağı ceviz içinde ilave edip ocağı kapatalım. Karıştırıp soğuması için kenara alalım. Hamuru için yüz elli gram oda ısısındaki tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket kabartma tozunu karıştıralım. Aldığı kadar un ilave ederek yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Yağlı kağıdın üzerine hafif un serpiştirip hamurumuzu yağlı kağıdın üzerinde açalım. Kenarlarını keserek düzeltelim. Uzun bir dikdörtgen elde edelim. Bir kenarına soğumuş olan elmalı harçtan ilave edip yağlı kağıtla birlikte rulo yapalım. İki parmak genişliğinde dilimlere ayırıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıktı.
Servis tabağına aldığımız elmalı kurabiyelerin üzerine pudra şekeri eleyerek servis edebilirsiniz. Çayın kahvenin yanında misafirlerinize ikram edebileceğiniz kıyır kıyır elmalı kurabiyemiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.